Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Bugünkü sohbet konumuz evlerimizin huzur ve bereketi için e, Peygamber Efendimizin tavsiyeleri olacak. Öncelikle hepinizi Allah'a Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın rahmeti, mağfireti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimizin e, tavsiyeleri nelerdir evlerimize, evlerimizin huzur ve bereketi için? Evlerimize girerken ailemize selam vererek gireceğiz değerli kardeşlerim. Selam vermenin önemini eş ve çocuklarımıza anlatacağız. Selamı ihmal etmeyeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ailenizin yanına girerken onlara selam verin ki size ve ev halkınıza bereket olsun diyor Peygamber Efendimiz. Şeytan en büyük hedefinin evlerimiz ve ailemiz olduğunu unutmayacağız. Evlerimize girerken Allah'ı zikrederek ve şeytandan Allah'a sığınarak gireceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kişi evine döndüğü zaman içeri girer ve yemek yerken Allah'ın adını zikre, e, zikrederse şeytanın averelerine size burada ge, e, gecelemek de yok, akşam yemeği de yok, akşam yemeği de yok der. Ama kişi eve girerken Allah'ı zikreder fakat akşam yemeği yerken zikretmezse şeytan avarelerine akşam yemeğine kavuştunuz ama burada gecelemeniz mümkün değildir der. Adam eve girerken ve yemeği başlarken Bismillah diyerek Allah'ı zikretmezse şeytan avelerine yemeğe de yetiştiniz, yatmaya da, yatmaya da e, yetiştiniz derler kardeşlerim. Yani yemeğimizi yerken Allah'ın ismiyle başlamamız gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim diyerek ve yemeği önümüzden yememiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Sağ elimizle yemeğe çalışmamız gerekiyor. Eve girerken evin halkına selam vermemiz gerekiyor. Evimizde çocuklarımız ve eşimiz olmadığı zaman boş eve de selam vereceğiz ve verdiğimiz selamı tekrar geri alacağız. Allah'ın yaratmış olduğu görün gözle görünmeyen mahlukatlarının olduğunu unutmayalım. Olur ki evin içinde olurlar ve selam vermişiz ve selamımız geri alınmışız değerli kardeşlerim. Eğer evimizin huzuru ve bereketinin artması istiyor isek.
Her akşam sofrada ailece bir araya gelmeye, dertleşmeye ve e, nasihatleşmeye dikkat etmemiz gerekiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, yemek için bir sofranın başına hep birlikte toplanınız. Bir arada ve beraber yiyiniz, sizin için bereketli ve mübarek olur o sofra diyor değerli kardeşlerim. Günümüzde buna uyum sağlamak mümkün değildir. Çünkü çocukların farklı saatlerde, ebeveynlerin farklı saatlerde yemek yediğini ve hiç kimsenin kimseyle konuşmadığı teknolojinin esiri olduğumuz bu günlerde bunun önüne geçebilmek için e, böyle fırsatlarla, böyle e, ne bileyim e, hafta sonları olabilir, e, haftada bir gün olabilir. Bunu kademeli kademeli yapmamız gerekiyor. Topluca yemek yemek, ailenin fertleriyle beraber dertleşerek, sohbet ederek yemeğimizi yiyip ve o soframıza Allah'ın rahmeti ve bereketi düşmesi için değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Kur'an'ın okunan evin evin hayrı artar diyor. Bir evde Kur'an okunursa o evin hayrı artar diyor. Sakinlerini sıkmaz, melekler toplanır, şeytanlar oradan uzaklaşır. Kur'an oku, okunmayan ev içindekiler de o ev onlara dar gelir, sıkıntı verir, bereketsiz olur, melekler uzaklaşır, şeytanlar oraya dolar diyor. Yani bu Allah'ın kelamının konuşulmadığı bir evden bahsediyoruz. Ee, hiç evde namaz kılınmayanlardan bahsediyoruz. Çünkü Allah'ın kelamının konuşulduğu zaman oraya rahmet iner. Melekler orayı sarar ve Allah'ın rahmetini, mağfiretini eve doldurur. Ve o ev içindeki yaşayanlara huzur ve bereket verir o okunan Allah'ın kelamından. Ee, bunu çocuklarımızla sohbet niteliğinde yapabiliriz. Her gün bir soruyla böyle bir toplantı, böyle bir sohbet halkası yapabiliriz evlerimizde. Evimizin mutluluğunu ve huzurunu aramak istiyor isek, evimizin bereketlenmesini ve rahmet, Allah'ın rahmetinin inmesini istiyorsak bizim bunları yapmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Evlerimizde Allah'ın anıldığı, Kur'an ve sünnetin öğretildiği dersler ve sohbetler yapmak ailece Allah'ın rahmeti ve bereketine talip olacağı, olacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir cemaat Allah'ın evlerinden bir evde toplanır, Allah'ın kitabını okur ve aralarında müzakere ederlerse üzerlerine sekinet iner. Onları rahmet kaplar ve melekler etrafında kuşatır. Allahu Teala da o kimseleri kendi nezdinde bulunanlardan kendi nezdinde değerli olanlarla arasına katar diyor değerli kardeşlerim.
Çünkü Allah'ın rahmetini istiyor isek Allah'ın rahmetini kazanacak tarzda hareket etmemiz gerekiyor. Allah'ın rahmetini diliyor isek Allah'ın emirleri ve Peygamber Efendimizin yaşam biçimini kendimize destur edinip e, elimizden geldiği kadarla ona e, yeltenme ve onu yapmaya çalışmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Anne ve babalarımızı, ailemizin büyüklerini evimizde misafir etmeye e, etmeye, onlara hürmet edip gönüllerini kazanmaya ve dualarını almaya gayret etmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Bereketin büyüklerde, büyüklerin duası ve e, razılığı kazananlarla beraber olacağını bileceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki feyiz ve bereket sizin büyüklerinizdendir diyor e, bir hadis-i şeriflerinde. E, işte ailemizin büyükleri, fer, e, büyük fertlerinden evlerimize davet edip onları misafir et, e, etmek ve onların hayır dualarını almaya çalışalım. Çünkü Allah-u Teala diyor ki bereket sizin büyüklerinizdendir diyor. Onların dualarını almaya bakın ve duasını almamaya bakın diyor Peygamber Efendimiz değerli kardeşlerim. Allah'ımızın bize ve ailemize taksim ettiği rızka razı olmamız gerekiyor. Elimizdeki nimetlere sürekli şükredeceğiz ki Allah'ımız huzur ve bereketimizi artırsın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki şüphesiz Allah verdiği rızık ve nimetlerle sizi imtihan ediyor. Kim Allah'ın verdiğine razı olursa o nimet o ve, ve rızık Allah tarafından bereketlendirilir diyor, genişletilir diyor. Kim de rızkına razı olmayıp kanaatsizlik getirirse o nimet onun mübarek ve bereketsiz olur diyor Peygamber Efendimiz. Yani Allah'ın vermiş olduğu rızka razı olmamız gerekiyor ve şükretmemiz gerekiyor. Çünkü Allah-u Teala her insanı bir şekilde imtihan ediyor. Kimisini ailesiyle, kimisini eşiyle, kimisi çocuklarıyla, kimisi de dünya malıyla imtihan ediyor. Bu imtihanlar her birisi farklıdır. Her insanın imtihanı farklıdır. Allah'ın rahmetini kazanmak istiyorsak Allah'ın bize vermiş olduğu her türlü güzelliği şükürlerle e, kabullenip ve hamdla hayatımızı yaşamamız gerekiyor. Elimizdeki olan o ne ise ona şükredip ve hayatımızı ona göre idame etmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Evlerimizde huzur, afiyet ve bereket için eş, <clears throat> eşlerimize, çocuklarımıza ve ailemize yumuşak huyla ve güzel ahlakla muamele etmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Yani Eğer biz ailemizin huzurunu, afiyet ve bereket için eşlerimiz ve çocuklarımızla ve ailemizle yumuşak huyla ve güzel ahlakla muamele eder isek, o evimiz, hani şöyle bir derim vardır ya, sevenler için diyor e, samanlık seyrandır. Sevmeyenler için saraylar zindandır. Değerli kardeşlerim, biz ailemizle mutlu olmak istiyorsak güzel huylu, birbirimizin açığını kapatacak şekilde birbirimizin açığını aramamamız gerekiyor ve birbirimizin güzellik taraflarından bakmamız gerekiyor. Eğer biz güzellik tarafından bakmadığımız zaman bizim için sıkıntı olur değerli kardeşlerim. Ee, ondan sonra Peygamber Efendimiz diyor ki, buyuruyor ki yumuşak huylularda bolluk ve bereket vardır. Kim yumuşak huyluktan mahrum olursa hayır ve bereketten de mahrum olur diyor değerli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Ee, bana desteklerinizden dolayı hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim.